Merhaba, <clears throat> merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane şey söyleyeceğim. Herkes uf sesini özlemiştir. Kesinlikle o uf sesini nasıl getireceğinizi buldum. İlk önce şuradan em, bakayım. Yok değil. Hmm. Yok burada değil. Şimdi açıklamada linkini atacağım. O şeyi açacaksınız. Sonra onu yükleyince şurada ım, dur bir tane yeni kurayım. Tamam, yeni kuramıyoruz. Şurada çıkacak. Zaten buydu sanırım. Bunu açıyoruz. Ha yok pardon, açmıyoruz. Bunu al, bunu alıyoruz ve şöyle şuraya koy diyoruz. Bunu koyduğumuz zaman Roblox'a şöyle şöyle tıklayıp buradan e, dosyayı aç'a tıklayacağız. E, burada e, en üstteki content tuşuna ve en, en alttaki bir üstündeki sounds tuşuna basıyoruz. Burada ben, ben yapmıştım. Size göstereyim hatta. Böyle yapmıştım. Şimdi e, onu eski ses gibi düşünün. Bunu alıyoruz. E, so, bunu alıyoruz, siliyoruz. Onun yerine gidiyoruz. Oradan e, o dosyayı alıyoruz ve o dosyayı e, o dosyayı şuradan şöyle koyuyoruz. Koyuyoruz şuraya ve ve şimdi o onu ben yapmıştım ve şimdi sizlerle beraber e, deneyeceğiz. Bakalım oldu mu? E, Brookhaven'a gireceğim. Brookhaven'dan test edeceğim. E, Brookhaven'da öleceğim ve yani reset çekeceğim ve olursa demek ki olacak demektir benim dediğimde. Buradan Brookhaven'ı açıyorum hemen. Abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. elli abone olunca bir tane şarkı yapmayı düşünüyorum. elli abone özel şarkı. Evet. Spider-Man, Spider-Man tamam. Şimdi e, bakalım.
Evet arkadaşlar, olmuş. Gerçekten çok sevindim buna. Bir de reset çekeyim. Evet, gerçekten işe yaramış. İzlediğiniz için teşekkürler. Gerçekten sizinle çok eğlendik ve çok heyecanlandık oldu mu diye. İlk bir kere denemiştim. İlk deneyişimde olmamıştı arkadaşlar. Sonra bir kere daha de denedim ve bir baktım. Böyle oldu. Çok değişik. Değil mi? Ve arkadaşlar em,